Hayatı ilişkilerle deneyimliyoruz. Bambaşka yaşanmışlık hikayeleriyle karşı karşıya kalıyoruz ya da çevremizde gözlemliyoruz. Bir şeyler yolunda gitmediğinde sıkışık duyguların içerisinde kıvranıp kalıyoruz, kıvranıp kalıyoruz ve en sonunda bu ilişkiyi bitirme noktasına geliyoruz. Bazen ortaklıklar bitiyor, bazen evlilikler bitiyor, arkadaşlıklar bitiyor, aile içi ilişkiler bozuluyor, akrabalıklar çöküş yaşıyor. Ve sonra dönüp baktığımızda diyoruz ki neden ben haksızlığa uğruyorum? Haksızlığa uğrayan kişi niye benim? Neden emeğim kıymet görmüyor? Niçin ben bu öfkeleneceğim durumların içerisinde dönenip duruyorum? Niçin takdir görmüyorum? Niçin yapmış olduklarım fark edilmiyor? Artık hezeyan noktasına geliyor ilişki ve bir enkaz kalıyor geride. Peki bu bir şekilde onarılamaz mı? Bunun geriye dönüşü yok mu? Resme büyükten baktığınızda, büyük resme baktığınızda aslında içeride siz kendinize nasıl davranıyorsunuz? Bu çok önemli. Siz kendinizi ihmal ettiğinizde en yakınınızdaki kişi sizi ihmal etmeye başlıyor. Siz güzel şeylere kendinizi layık göremediğinizde çevrenizdeki insanlardan da onun yansımasını alıyorsunuz, görüyorsunuz. Ya da kendinize haksızlık ettiğinizde dışarıdakilerden kazık yiyorsunuz. Kendinize değer vermeyip ihmal ettiğinizde de aynı yansımaları dışarıda yaşıyorsunuz. Dışarıda bunları yaşadıkça canınız acıyor, dışarısıyla debeleniyorsunuz. Ama içeriye dönüp kendinizle olan ilişkinizi yapılandırmaya sıra geldiğinde onu ihmal ediyorsunuz. Hayat da size defalarca bunları yaşatarak şunu göstermeye çalışıyor. Sen ne zaman kendine iyi davranmayı öğreneceksin, kendine sahip çıkmayı öğreneceksin, Yaradan'ın sana vermiş olduğu bu emaneti korumayı öğreneceksin. İşte o zaman hayatta sana o arzu ettiklerini getirecek. Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol demiş Mevlana. Ne kadar duru, ne kadar sade bir ifade ama bunu uygularken birçoğumuz tökezliyoruz. Ve şu da net. Eğer siz diyorsanız ki ya tamam ben kendi içimde kendime iyi davranmaya çalışacağım ama korkularım var. Kaybetmekten korkuyorum, eleştirilmekten korkuyorum, yargılanmaktan korkuyorum. Ama şimdi tadımız kaçmasın. Yani ben içimdekileri ifade edip arzularımı dile getirmeye başladığımda ya da ben kendime sahip çıkmaya başladığımda oyun bozulacak.
Düzen bozulacak. Bir takım tepkiler alacağım. Ha işte orada sahaya çıkman gerekiyor değil mi? Ondan korktuğun için sahaya çıkamıyorsun. Yani neredesin? Korku alanındasın. Yani arka planda işleyen dosya ne? Korku. O zaman kendine neyi çekeceksin? Korktuğun şeyi çekeceksin. Sonuç değişmiyor. Yaradan'a güvenmek. Güçlü iman buradan başlıyor.